Evet, minaremize son rötuşları. Anlam yok, aldım tamam. Onu da oranın zenginleri var Hasan Usta. Yoksa kırk altı yıldan beri bu minare sanatını Türkiye'nin dört bir tarafında, Edirne'den Iğdır'a kadar, Türkiye'nin hemen hemen her yerinde Bu minare sanatını yapıyoruz. Tüm vilayetlerde hemen hemen bir eserimiz oldu. yüz yetmiş ikinci eserimiz de, yüz yetmiş ikinci eserimizde bu Giresunlu iş adamımız, hocamız, hayırsever iş adamı Hamit Karaoğlanoğlu, Allah ondan razı olsun. elli dört günde iki kişiyle minare yapmak başka ben gördüğüm yok. Yani minareci arkadaşlarımız var, onlara soruyorum, değil iki kişi minare yapamazsınız. Nasıl yapılıyor? Öyle bir şey olur mu? Yapıyoruz, Allah'ın izniyle bunları yapıyoruz.
Deprem bölgesinde kaç tane yaptı?
Deprem bölgesinde Adiyaman'da, Gaziantep'te, Adana'da, bu toplam bu üç vilayette on beşe yakın minarem, on beş tane minarem var. Depremde hiçbir tanesi hasar görmedi. Sıfır hasarla çıktılar. Para kazanmayı ikinci plana bırakacaksın. Para kazanmak için minare yapılmaz. Minare tamamıyla bir sanat eseridir. Sanat eseridir. Gönül işidir biraz da. Bu parayla olmaz. Bu çok zor sanat. Bu çok zor bir meslek. Bu kadar zor meslek para göze alarak yapılması zor.
Burada camimiz altı Şubat depreminde ağır hasar alıp daha sonra yıkımı gerçekleştirildi. Ülkemizin ta altı yüz yedi yüz kilometre ötesinden hiç tanımadığımız bir hayır sahibi gelip bizleri bulup burada mahallemize bir cami inşaatı yaptırıyor. Büyük paralar harcayarak böyle güzel bir eser kazandırdı mahallemize. Allah ondan razı olsun. Giresunlu hayır sahibi Hamit Karaoğlanoğlu'na. Bizim şu anda bir eksiğimiz daha var. Buradan da hayır sahiplerine seslenmek istiyorum. Bizim e, yapılan camimizin yan tarafında yaklaşık bir üç yüz metrekarelik bir arsamız var. Burası vatandaşa ait bir arsa. Burayı da hayır sahiplerinden e, bu cami e, arsayı alıp e, caminin arsasına katmalarını talep ediyoruz. Bundan da hayır sahiplerini bekliyoruz inşallah.
Peki e, minare ustası
E, minare ustamız, e, iki tane arkadaşımız iki ay gibi kısa bir sürede böyle devasa bir minareyi gerçekleştirdiler yapımını. Sadece iki kişi e, bunun yapımında çalıştı. Rize'den gelen e, Hasan amca dediğimiz e, bir amcamız. Allah ondan razı olsun. E, Türkiye genelinde de yaklaşık yüz yetmiş yüz yetmiş beş arası bir minare yaptırmış.